Temelleri bin dokuz yüz yetmiş dörtte atılan bir firma burası. Biz üçüncü nesiliz. Burası kuruluş felsefesi itibariyle de aslında bir hem metali alıp satan hem de metali işleyen bir e, işletme konumundaydı. Başlangıcından beri öyleydi. Bu nesilden nesile devam etti. Bir firma kültürü olarak devam etti. Makine yatırımını seven bir firma, metali işlemeyi seven bir firma oldum olası Kaymet. E, son iki üç yıldır da ciddi bir değişimdeyiz. Hem insan kaynağı, hem üretim, hem de sertifikasyon konusunda ciddi dönüşümler geçiriyoruz. Kadın istihdamımız arttı, mühendis sayımız ciddi oranda arttı. E, ciddi makine yatırımları yaptık. Türkiye'de niş sayılabilecek, çok fazla rakibi olmayan makineler bunlar. Bizim sektörümüzde karbon konusu önemli ve bir risk oluşturuyor önümüzdeki yıllarda. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Güneş enerjisi konusunda yatırım yaptık. Artı bununla da yetinmedik. Sertifikasyonlarına geçtik. Tedariğini yaptığımız firmalar daha nitelikli işler istiyorlar ve isteyecekler. E, bu iş fabrika kalitesinden başlayıp personel kalitesiyle, işte karbon free üretimlerle devam edecek. Kaymet olarak bizim e, özgün yanımız şöyle diyeyim, e, uçtan uca metali işleyebilen, başından sonuna kadar ender tesislerdeniz. E, bunu derken ne kastediyorum ben? Sürekli elimizde ciddi oranda bir stok olur. Bu stok nedir? Soğuk boru profil, sıcak boru profil, e, soğuk saç, sıcak saç, H R P saç, e, hadde grubu sürekli elimizde ciddi oranda hem İstanbul'daki e, iş, bağlı ortaklığımız Metalist'te hem de Kayseri'deki tesisimizde malzemeler olur. Bunları hem alıp satarız hem de önemsediğimiz nokta bunları işleriz. İşlemekten kastım da lazer tezgahlarında işleyebiliyoruz, plazma tezgahlarında işleyebiliyoruz. Hem boruyu hem sacı işleyebiliyoruz. Bu apayrı yatırımlar ister. Bükebiliyoruz hem boruyu hem sacı. Bunları kaynatabiliyoruz. Kaynak robot tesislerinde, krem diyebileceğimiz makinalarda bunları doğrultabiliyoruz. Yüzeyini temizleyebiliyoruz, kaplayabiliyoruz ve montaj kutulu halde müşteriye verebiliyoruz. Uçtan uca bu hizmeti veren Türkiye'deki ender tesislerden biridir. Fakat işte bu dediğim nitelikleri, yetkinlikleri bir şekilde müşterilere, potansiyel müşterilere ulaştırmak lazım. İşte bu noktada SteelOrbis gibi kanallar bizim için çok önem arz ediyor. SteelOrbis bu B iki B metal satışının Türkiye'deki öncüsü. Zor bir iş B iki B satış fakat şu ana kadar biz SteelOrbis'in olanaklarından çok yararlandık. Kendi firmamızı tanıtmak babında olsun, yeni müşteriler, yeni kanallar bulmak açısından SteelOrbis'in bize çok yararları oldu. Hala da olmakta. Global pazara açıldığında bunun bize daha çok katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Çünkü yurt dışındaki müşteri ham metali almaktansa metali Türkiye'den işlenmiş olarak almayı tercih edeceğini biz hep yatırım yaparken bu noktadan İleriye giderek bu yatırımları yapıyoruz. Yurt dışından aldığımız geri dönüşler de bu. Metali Türkiye'de nitelikli hale getirmemiz lazım. Bunun için müşteri bulmamız lazım. Bu noktada işte Steelorbis'in global pazarlara açılması bizim için önemli ve yararlı olacaktır.